Onların bir standartları var. İyi ya da kötü. Bence kötü. Ama Fenerbahçe maçında daha kötü. Vücut dilleri kötü. Kazansa da kaybetse de 15. haftada şampiyon belli olmaz. Kimse havlu atmaz. Livakovic gol yemezse Fenerbahçe maçı kazanır, öyle söyleyeyim. Ha, Fenerbahçe'nin hücum anlamında soruyorsan da ben İrfan Can Kahveci derim. Crespo'larla ilgili söylediklerimin de tamamen arkasındayım. Bu maçta da İsmail oynamalı. Ama bak, Crespo ile beraber Fred oynadığında Crespo gözümüze daha iyi gözüküyor.
İsmail Kartal'ın birinci planı saldırmak olmalı dedi. Ne dersin?
Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın aslında benzer handikapı var. Açık alanda yakalandıkları vakit gol yiyorlar. Özellikle yani Djiku'nun oynamadığı bir alternatif mevzu bahis olursa açık alanda yakalanmaması lazım. Aynı şey Beşiktaş için de geçer. Ben görüyorum, görmeyenler var. İşte bu maçlar böyle fermuar kapatmak için.
Bozkurt Yılmaz artı eksi hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Dönüm maçı mı bu?
Hayır değil. Biz bu programı çektiğimiz dakikalarda Galatasaray Adana Demirspor maçının sonucunu bilmiyoruz. Oraya böyle bir soru var mı? Dönüm maçı mı diye?
Yok.
Yok. Zaten ligin 10. 14. 15. haftalarında dönüm maçı olmaz. Yani hasbelkader bu ligi takip eden, geçmiş yıllarını bilen bir insan olarak bir bilgi havuzumuz var. Yani oradan da faydalanmamız lazım. Yani bu polyanacılık şu bu değil. Ligin 14. 15. haftasında ligin dönüm maçı olmaz ama Fenerbahçe'nin çıktığı her maç basketbolda, futbolda, voleybolda bir böyle sırat köprüsü haline getirilir. Ligde son haftalarda şampiyonluk kazananlar var, kaybedenler var. Biz kaybettik, biz kazandık. Yani ligin 14. haftasında, geçen ligin 14. haftasına git, 15. haftasına git. Yani burada şampiyonluk el değiştirmiyor. Onu Fenerbahçe'nin bilmesi lazım. Ben Fenerbahçe'nin Beşiktaş maçının iyi bir skorla ayrılacağını düşünüyorum ve inanıyorum. Ama buna rağmen söylüyorum. Kazansa da kaybetse de 15. haftada şampiyon belli olmaz. Kimse havlu atmaz.
Şu açıdan aslında doğru değerlendirme ama İsmail Kartal açısından dönüm maçı olarak görülebilir.
Geçen yıl Galatasaray Fenerbahçe'nin yanılmıyorsam 8 puan önünde ligi lider bitirdi. Şampiyon kapattı. Fenerbahçe Giresun'a 2 defa, Ümraniye'ye bir defa, İstanbul'a bir defa puan kaybetmesi ki bu maçların ağır favorisi Fenerbahçe. Tam hakem hataları falan.
Yani aldığı maçları verdi neredeyse.
Evet, şampiyon olacaksın. O zaman ne yapacaktık? Yani Jesus'a şey mi diyecektik? Şampiyon oldu ama başarısız mı diyecektik? Dolayısıyla yani bu tip değerlendirmeler çok erken.
Atilla Karaoğlan derbinin hakemi.
Şimdi Beşiktaş'tan geçen biliyorsun bir sıkıntısı oldu. Nasıl bir sıkıntı oldu? Onun VAR kayıtları açıklandı. VAR kayıtları açıklanmasını ben taraftarıyım. Bu maç için zaten herkes biliyor. Bak, Atilla Karaoğlan'ın olmayacağını bir iddia eden var mıydı? Çünkü Türkiye'de bir şey var.
Yani şöyle, Fırat Aydınus pazartesi günü derbilerin hakemlerini açıkladı. Atilla Karaoğlan bu derbi yönetiyor.
Evet söyledi. Ama nasıl açıkladı?
Halil Umut Meler Galatasaray Fenerbahçe maçını yönetiyor dedi.
Galatasaray maçı. Çünkü bir hafta önce dinlendiriliyorsa hakem zaten herkes anlıyor. Böyle bir ne akıllı zeka mı ne o? Yapay zeka falan böyle biliyor bunları. Beşiktaş-Fenerbahçe maçını zaten Türkiye'de yönetebilecek, yani bence yabancı hakem yönetmesi lazım. Bu Atilla Karaoğlan'dan bağımsız. Onun açısından zor bir maç olacak. Ama Fenerbahçe kim olursa olsun bu maçı kazanmak durumunda.
Hakemle ilgili tereddütün var mı?
Çok tereddütüm olan hakemler vardı. Bu az tereddütüm olan hakemlerden. Hiç olmayan yok.
Neden?
Atilla Karaoğlan için mi soruyorsun?
Evet.
İşte benim mesela yukarılarda olanlar, mesela Arda kardeşler var, Mete Kalkan var.
Onların bir standartları var. İyi ya da kötü. Bence kötü. Ama Fenerbahçe maçında daha kötü. Vücut dilleri kötü. Atilla Karaoğlan nispeten diyorum bak, beğendiğim hakem demiyorum. Onlara göre bir tık alttadır.
Derbinin kilidi Fenerbahçe açısından hangi oyuncu? Kilidini çözecek oyuncu kimdir?
Fenerbahçe açısından ilginç bir soru. Livakovic'tir. Yani Livakovic'e gelecek. Livakovic gol yemezse Fenerbahçe maçı kazanır, öyle söyleyeyim. Fenerbahçe bak son yıllarda Fenerbahçe Galatasaray Beşiktaş maçları gollü geçiyor vesaire. Bu maç 1-0'da bitebilir. Livakovic bence bir derbide kendini göstermesi lazım. Ha Fenerbahçe'nin hücum anlamında soruyorsan da ben İrfan Can Kahveci derim.
Enteresan yorum, özellikle Livakovic meselesi ama ben daha çok şöyle bakıyorum. Birinci adayım Fred. Fred derbinin kaderini belirler. Fenerbahçe'nin gidişatını belirler. İkinci adayım öncelikle Tadic'ti. Büyük maçlarda Tadic'in çünkü geçmişte yaptıkları var ve dolayısıyla ama birinci adamım Fred benim.
Fred Fenerbahçe için bu sezonun birinci adamı. Yani bu maç için değil. Bu sezonun geri kalanı için Fenerbahçe en önemli adam kim desem ben ona Fred derim. Tamam.
Peki ama derbide şimdi son maçta 60 dakika sahada kaldı ve sakatlıktan dönmüştü. O tempoyu doğal olarak çok devam ettiremedi. Oynadıkça o eski temposuna kavuşacak ama orada Crespo'nun da onu çok etkilediğini düşünüyorum. Sen geçen haftalarda Crespo için çok büyük bir yanılgı yaşadığından bahsetmiştin ve son maçta da bence İsmail'in yerini dolduramadı.
Doğru.
Mutlaka Fred İsmail olması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla Fred'den bu maçta beklentin nedir?
Fred beraber oynadığı bütün oyuncuların performansını yukarı çeken bir adam. Çünkü takımda yapılması gereken, başkalarının yapmak istemediği bütün işleri de bizzat üstüne alıyor. Yani inisiyatif kullanan oyuncular tam Fred o. Crespo'da katılıyorum. Crespo'la ilgili söylediklerimin de tamamen arkasındayım. Bu maçta da İsmail oynamalı. Ama bak Crespo ile beraber Fred oynadığında Crespo gözümüze daha iyi gözüktü. Crespo'nun yanında oynayan parlıyor. Bu maçın Fenerbahçe adına bence birinci alternatifi İsmail olmalı ama İsmail olmalı derken de şunu söylüyorum. Bu maçın kilitlerinden bir tanesi her iki takım açısından. Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de 11 kişi tamamlamak durumunda. Burada İsmail'in bir kulağını çekmek lazım. Aman dikkatli ol demek lazım.
Hücum hattında bir eksik görüyor musun?
Görmüyorum.
Yani bir Dzeko analizi istiyorum senden.
Geçen haftaya kadar acaba Dzeko haftalardır suskun falan deniyordu. Geçen hafta Dzeko aslında bir tane daha attı da o kendi kalesine gol yazıldı. Şimdi büyük oyuncular aradan yıllar geçer. Şöyle söyleyeyim, yıllar geçer. Dzeko'yu hatırlayacağız 10 yıl sonra. Şimdi Robin van Persie'nin Fenerbahçe kariyeri nasıldı? Çok iyi değildi değil mi? Beklentilerini Fenerbahçe şampiyon olmadı.
Ona rağmen bence olağanüstü işler yaptı yani.
Ha.
Sakatlıklar, şunlar bunlar ona rağmen yani.
Galatasaray gol attı mı? Attı. Beşiktaş'a gol attı mı? Attı.
Bütün büyük maçları çözdü.
Trabzon'a Ha. Büyük golcüler hep yıllar geçtikten sonra büyük maçlarda attıkları gollerle hatırlanırlar. Dzeko için bu bence bir fırsat ama aynı şey tabii Beşiktaş için de geçerli. Fenerbahçe son yıllarda Beşiktaş maçlarına çantada keklik diye baktığı için sahasındaki defa Beşiktaş'a kaybetti.
Evet.
Dolayısıyla Fenerbahçe için çantada keklik bir maç asla değil.
Nasıl bir maç bekliyorsun?
Beşiktaş yeni başkan, seyirci vesaire küsmüştü seyircisi. Haklı olarak şimdi geri gelecektir. Tempolu başlamak isteyecektir. Benim maç analizim şöyle olurdu. 70. dakika 75. dakikaya beraberlikle girilirse Fenerbahçe maçta ağır favori olur. Yenik girerse sıkıntı yaşayabilir. Önde girerse Fenerbahçe için büyük avantaj olur. Çünkü yedek kulübelerinde Fenerbahçe çok daha güçlü. Beşiktaş'ın o kadar silah yok. Ama her iki takım da defans hattı Aman top gelmesin şeklinde. Fenerbahçe'de Dzeko oynarsa Fenerbahçe bu eksiğini %80'ler ölçüsünde giderir.
Murat Aşık dedi ki beklersek sorun olur. Bizim saldırmamız lazım Beşiktaş'a. Beşiktaş'ın defosu, savunmasında ciddi defolar var. Bu yetenekli oyuncularla çözeriz. İsmail Kartal'ın birinci planı saldırmak olmalı dedi. Ne dersin?
Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın aslında benzer handikapı var. Açık alanda yakalandıkları vakit gol yiyorlar. Fenerbahçe açık alanda yakalanmadan saldırırsa, yani ne demek bu, stoperleri çok ileriye çıkarmadan hücum anlamında iyi işler yaparak başlarsa tabii ki avantajı olur Fenerbahçe'nin. Ama açık alanda Fenerbahçe'nin özellikle yani Djiku'nun oynamadığı bir alternatif mevzu bahis olursa açık alanda yakalanmaması lazım. Aynı şey Beşiktaş için de geçerli. Onlara da defans hattı aslında birinci alternatifleri olmayan isimlerden oluşuyor.
Tadic'i soracağım. Son maçta İbrahim Yavuz daha önce burada yayında söylemişti. Futbolun profesörü demişti adam. Stadyumda izleyerek bunu söylüyor. Yani gereksiz hiçbir şey yapmıyor demişti. Liderliğine güveniyor musun bu maçta?
Tadic'in röportajını dinledim. Birinci olarak müthiş bir röportaj. Yani bir profesyonelin anlatması gereken şeyleri anlatıyor. Ve o kadar hoşuma gitti. Adamın İngilizcesinde çok fazla kelime de yok. O kadar güzel derdini anlattı ki bütün Türk oyuncuların oturup izlemesi lazım. Yani.
Yorgunluk kısmı çok iyiydi ya.
Tabii yorgunluk burada diyor.
Yorgun olmamak için, yorulmamak için çalışıyorum dedi.
Yani onu dediğin anda diyor sen yorulmaya başlarsın diyor. Çok güzel anlattı. O da büyük maçları oynamayı seven. Bir de oyuncuların hepsi şimdi hiçbir takıma şey görmeyelim, aşağı görmeyelim ama işte Tadic'e sorsan, kardeşim desen, sen Karagümrük maçında mı iyi oynamak istersin, Galatasaray Beşiktaş mı? Galatasaray Beşiktaş, bunlar vitrin maçlarıdır. Büyük oyuncular büyük maçlarda oynamak isterler. Fenerbahçe taraftarının da beklentisi var. Yani Tadic'le ilgili olumlu olumsuz görüşler var. Aman diyorlar onlar da. Yani Tadic'ten bir şeyler daha görüyorum. Ben görüyorum. Görmeyenler var. İşte bu maçlar böyle fermuar kapatmak için en ideal maçlar.
Yedek kulübesine güveniyor musun?
Beşiktaş'ın yedek kulübesine daha fazla güveniyorum. Yedek kulübesindeki oyuncuların da Emre çok az girdi mesela geçen hafta.
Emre Mor, King, Cengiz Ünder, Batshuayi, Umut Nayir ama özellikle az önceki ilk dörtlü ana oyuncular daha doğrusu. Öyle söyleyeyim. Bu dördüyle ilgili beklentin nedir?
Maç tıkanır, tamam mı? Tıkanır. Benim dediğim senaryo 75'e kadar tıkanır. Bir oyuncu değişikliği olur. Sonradan gelen oyuncu bu kim olabilir? Cengiz olabilir. King olabilir. Bir gol atar. Ya King için söylüyorum. Fenerbahçe'de bir sene daha kalır. Öyle oyuncular vardır. Cengiz için de çok büyük bir moral olur. Sonradan girecek oyuncular da hücum hattı olarak Fenerbahçe Beşiktaş'a göre daha iyi durumda.
Teşekkür ederim.
Haftaya görüşürüz.
Haftaya görüşürüz.